Huma Medya Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. İnsansız araç teknolojilerinin heyecan verici dünyasından son gelişmelerle sizlerleyiz. İnsansız araçlar ve otonom teknolojilerin ticari alandaki kullanımlarına her geçen gün bir yenisi ekleniyor. Dronların hızla yükseldiği sektörler arasında yer alan madencilik bu teknolojinin avantajlarından en verimli şekilde faydalanıyor. Maden sahalarında çalışanların G P S, lazerle ölçüm cihazları gibi donanımlarla malzeme tepelerine tırmanarak yapmaları gereken birçok iş, yapay zeka destekli dronlar sayesinde bir hayli kolaylaşmış durumda. Çok düşük maliyetle çok daha hassas ve kapsamlı veriler toplayarak analiz edebilen bu cihazlar, arazi ölçümleri, rutin ses ve toz analizleri, günlük envanter ve teçhizat denetlemeleri, arazi sınır güvenliği için devriye faaliyetleri ve üretim öngörülerinin yanı sıra çok işlevli otonom dronların havadan elde ettiği ve anlamlandırdığı veriler sayesinde müthiş bir fayda sağlıyor. Tarımda verimi doğrudan artıran çözümleriyle sektörün gözdesi haline gelen dronlar, çiftçilerin yüzünü güldürmeye devam ediyor. Teknolojik altyapısında süregelen gelişmeler ve tarım alanlarında drone kullanımının önünü açan birçok yasal düzenleme ile birlikte drone satışları da hızla artıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yayınlanan bir rapora göre tarım amaçlı dronların satışları son bir yılda üçte bir oranında artış gösterdi. Bunun büyük ölçüde yeni yönetmeliklerin sunduğu imkanlara bağlı olarak geliştiği düşünülüyor. Tarımda özellikle tespit, analiz gibi sofistike kullanımlarıyla takdir toplayan dronlar, ilaçlama fonksiyonlarıyla da hem uygulama süreçlerini hızlandırıyor, hem insan gücüne olan ihtiyacı azaltarak tarım işçilerinin zehirli tarım ilaçlarına maruz kalmalarını engelliyor, hem de toprak üzerinde herhangi bir tahribat yaratmayarak hasadın doğrudan artırılmasında kritik rol oynuyor. Tüm dünya ile birlikte A B D'de de hayatı durma noktasına getiren koronavirüs salgını sokağa çıkamayan halk için zorlu bir dönemi de beraberinde getirdi. Karantina süresince ihtiyaçlarını temin etmekte zorlanan halkın imdadına ise Alphabet firmasının tedarik ve teslim için kurduğu yeni markası Wing yetişti. Firma, geçtiğimiz Ekim ayında A B D Federal Havacılık İdaresi'nden aldığı izinler doğrultusunda başlattığı drone nakliyat operasyonlarını karantina süresince iki katına çıkarma kararı aldı. Hizmet ağını ve taşınan mal çeşitliliğini artırmayı planlayan Wing'in bu dönüm noktasında verdiği sınav, drone meraklılarının da bir hayli ilgisini cezbetmiş durumda. Koronavirüsü salgını süresince dronların ön plana çıktığı bir diğer alanda dezenfeksiyon ve ilaçlama tedbirleri kapsamında gerçekleşti. Dünyanın metropol konumundaki birçok kentinde belediyeler, kamuya açık alanların dezenfekte işlemlerinde dronları etkin bir biçimde kullanırken, çevre çözümleri alanında çalışan O M I firması da kapalı alanlarda kovid on dokuzla mücadele için geliştirdiği drone dezenfeksiyon sistemi ile dikkatleri üstüne çekti.
Özellikle kapalı stadyumlar, spor salonları, konferans salonları, depolar, sinemalar, restoran ve kafeteryalar gibi yüksek tavanlı ve geniş alanlarda kullanılması planlanan sistem, havadan püskürteceği E P A onaylı kimyasallar ile altmış saniye gibi bir sürede koronavirüsü ve bakterileri yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında yok ediyor. Almanya merkezli Volocopter firmasının geliştirdiği Volodrone adlı cihaz, tarımda drone kullanımında yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyor. Saatte beş hektardan büyük bir alanı ilaçlayabilecek kapasiteye sahip bu yeni tasarım, dolu bir pille otuz dakika uçuş süresine sahip olduğu gibi deposunda iki yüz kilograma varan ilaç taşıma kapasitesiyle de hayranlık uyandırıyor. dokuz metrelik bir sprey aksına sahip olan Volodrone, iki adet ilaç deposu ve bir pompadan oluşuyor. Herhangi bir kritik unsuru devre dışı kaldığında onu yedekleyen unsurlarla donatılmış olan bu drone, herhangi bir arıza durumunda uçuş görevini emniyetli bir şekilde sonlandırabiliyor. Volocopter'ın farklı alanlar için geliştirdiği birçok drone tasarımından biri olan Volodrone'un hasat zamanında ürün taşımacılığı dahi yapabileceği ifade ediliyor. İnsansız araçlar ve otonom teknolojiler ile ilgili tüm haberlere ulaşmak için bizi huma medya nokta com adresinden ziyaret edebilir, haber bültenimize abone olabilir, bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki bültende görüşmek üzere. Hoşça kalın.